Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürünle karşınızdayım. Bu aralar tasarım ürünlerini de size tanıtmaya çalışıyorum. Yine gördüğümde çok heyecanlandığım, gerçekten çok hoşuma gitti. Tabii siz nasıl düşüneceksiniz bilmiyorum ama bir tasarım ürününden devam edeceğiz. Şöyle güzelce sarılmış bir şekilde geldi. Evet. Biraz hızlandıracağız. O kadar özenli paketlemişler ki ben de açarken çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ellerine sağlık. Böyle e, paketlemek ciddi bir emek. Bazıları için biraz sinir bozucu ama gayet güzel. Evet. Hemen şöyle göstereyim. Belki birçoğunuz şaşkınlıkla karşılayacaksınız ama böyle e, çok farklı bir tasarım ürünü. Serkan Akyol ismini duydunuz mu bilmiyorum. Kendisi bir e, çizer, bir sanatçı. Ben e, ürünlerini bir sitede görmüştüm. Hakikaten çok etkileyici e, tasarımları var. Bunları aynı zamanda ürünleri de de kullanmaya karar vermişler. Bence de çok iyi etmişler. Çok farklı bir doku ton. Peki bu elimizdeki çantanın e, gelelim e, teknik özelliklerine. E, bu laptop çantası Slim sıfır bir çanta olarak da geçiyor. Yaklaşık on üç nokta inç ve on üç inç e, ebatları vardı. Ben on üç inç olanı e, sipariş ettim. Şöyle bir bakalım yakından. E, çanta suya dayanıklı, su itici e, kumaştan yapılmış. Şöyle güzel deriden bir fermuar ız var. İçini de göstermek istiyorum. İçinde de yine birkaç tane gözü var. Yani e, sadece bir e, laptop çantası ama içine de bazı malzemeleri koyabileceğiniz küçük eklentiler yerleştirmişler. Burada da şöyle belki üreticidir ya da yüklenicidir bilemiyorum. Serkan Akyol'un belki ürünlerini böyle etiketinde göstereyim meraklısına. Şimdi e, dediğim gibi bu özellikle tasarımıyla ön plana çıkmış bir ürün. Öncelikle bir şöyle bir koyalım. Bakalım laptopumuz nasıl cuk diye oturdu. Hatta Birazcık boşluk bile kaldı. Şimdi ebatları daha iyi anlaşılsın diye TomTom'un benim zaten hali hazırda kullandığım, tabii ki çok daha işlevsel bir ürün karşılaştırdığımızda, yani normalde e, MacBook e, buna sığabiliyor. E, bu on üç nokta üç ama birazcık daha büyük bilgisayarlar bile sığabilir buna. Ama tabii ki bunda da koruma dokusu var. E, buna göre birazcık daha büyük ama çok şık, çok ince. Yani mesela bu çanta birazcık daha teknik bir çanta. Mesela şöyle dikkat ederseniz boşken bile ne kadar kalın olduğunu görebilirsiniz. Ama bu tabii ki e, birazcık daha korumaya yönelik, e, her tarafı e, sağlam bir şekilde dizayn edilmiş bir çantayken bu daha ince, daha böyle e, tasarımsal bir çanta. Bu çantanın tabii tasarımıyla alakalı birçok şey söyledim ama bu tarz e, ürünler gerçekten beni çok etkiliyor. E, tabii ki tasarımcıyı, sanatçıyı tanımıyorum ama gördüğümde yani böyle bir fikrin ortaya atılması çok güzel. Daha önce de defalarca belirttiğim gibi özellikle böyle farklı ürünleri de size e, iletmeye çalışıyorum. Çünkü e, klasik ürünlerden e, belki sıkılan ya da farklılık arayanlar için bence güzel bir seçenek. Burada tabii çok büyük bir emek var. Burada e, malzemesi güzel, fermuar sistemi de güzel. Ondan sonra buradaki deri ayrıntı da çok şık durmuş. Tabii dediğim gibi bu herkese hitap etmeyebilir. Bu birazcık daha böyle farklılık arayanlar için güzel bir seçenek olabilir. Ee, böyle tamamen fantastik, tam yani içinde bence birçok duygunun olduğu çizimler var. Bunlar bu tarz ürünlerde e, kullanılmış olması beni e, açıkçası çok etkiledi. Ben de o yüzden böyle bir ürünü, e, benzer bir ürün daha var, onu da tanıtmayı planlıyorum. Göstermek istedim. Bir de tabii şu var. Yani kalitesinden merak ettim. Yani mesela tabii bu şu an anlaşılacak bir şey değil ama bu tarz ürünlerin yapılması, piyasaya sürülmesi beni çok mutlu ediyor. Çok güzel. E, tabii bunun e, kullanışlılığı da önemli. Yani e, verdiğiniz paranın karşılığını alabilmeniz lazım ama şöyle söyleyeyim, bu kadar farklı tasarımıyla da ön plana çıkmış, malzemesi de güzel. Yani e, ortalama bir çantadan Daha pahalı bir çanta değil. Elbette e, fiyatlandırma Türkiye'de artık o kadar farklı bir noktaya gitti ki bu çantanın e, merak edenler bakabilir sitesinde. E, fiyatlarını görünce e, şaşırabilir ama klasik ürünlerin fiyatlarından bir farkı yok. Ben çok beğendim. Hakikaten tasarımı çok güzel. Eğer e, renginde vesaire bir solma falan olmazsa hakikaten fark edilecek bir çanta. Bu tarz şeylere ilgi duyanlar için bence bakılmalı. Yani o kadar çok farklı ürün var ki dileyenler bakabilir. Umarım bu çalışmalarına devam eder. Dediğim gibi kendisini tanımıyorum. Bu ürünler vasıtasıyla biraz baktım ama hakikaten başarılarının devamını dilerim. Umarım böyle güzel şeyleri çizmeye devam eder. Evet. Bu farklı çantayı incelemeye çalıştığım videoda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.